Motosikletim Jawa 250 lazer. İnternette çokça videolara baktım. Platin bağlantısını bulamadım. O yüzden bunu eklemek istiyorum. Platin kontaktan gelen artı kutupla şu küçük konjektörün kablosunun ikisinin birleşerek platinin şu üstündeki yay gibi gözüken kısma değmesiyle oluyor. Burası da şu üst şasiye değmeyecek. O yüzden ben bant sardım. Yani bunun aslında ara bir parçası var ama bende o yok. Benim motorum biraz eski olduğu için kaybolmuş gitmiş. Burada da şu an parçaya ulaşma sorunum var. O yüzden böyle bant sardım. Ayarını zaten şuradaki hareketin yukarı geldiğinde şunun ucunu açacak şekilde bir ayar yapıyoruz. Silindirin en üst seviyede olduğu zaman, benzini sıkıştırdığı zaman bunun açıp kapayacağı noktaya göre ayarlıyoruz. Bu şekilde ayarı verdikten sonra bujimizdeki ateşlemeye bakacağız. Kontağımızı açalım. Şurada bir cıvatamız olacak. Evet, kontağımız açık. Evet, şu şekilde. Çok güzel ateşlemesi var.